Zamanın güzel otelleriymiş burası ve şifa merkezleri, sanatoryumlar. Harbiden şey, kaplıca suyu bu yani, sıcak şey hava geliyor. Help yazmışlar. Türkiye. <laughs> İstanbul.
Ya. Merhaba.
Merhaba. Yalnız çok trip mekan ya. bin dokuz yüz seksen altıda annemle birlikte sanatoryumdaydım. Sonra her şey farklıydı. Şimdi sanatoryumun çalışmadığını görüyorum diye.
Abhazya'da Altınas'ta savaş, savaş.
Teyze burada yaşıyor herhalde ya.
Kuhnya.
Abhazya Savaşı'ndan kaçıp buraya gelmişler. Hala da burada kalmış teyze, yazık. Evet, o dönemden kalma koltuklar. Evet arkadaşlar, piyanodan geriye kalanlar. Evet, odanızın balkonu böyle açtı arkadaşlar. Manzaranız böyle. Aman korktum be. Evet, dışını bu şekilde yapıyorlar arkadaşlar. Saray gibi sanatoryum. Evet arkadaşlar, Kutaisi'den günaydın. Şimdi bir yere gidiyorum. Çok ilginç bir yer. Kahvaltı için bir tane simidimi aldım arkadaşlar. bir lariye. Gördüğünüz gibi. Mis gibi. Bir tane tatlı gibi bir şey aldım. O da bir lari. Bu gördüğünüz dolmuş da iki lari. Yani bozuk paralarla burada hala bir şeyler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ekonomi bu şekilde burada. Gideceğim yer bayağı enteresan bir yer. Gidince anlayacaksınız. Şimdi yola çıkalım bakalım. Evet arkadaşlar, Tskaltubo'ya geldim. Yanlış okuyor da olabilirim. Burası Sovyetler döneminde çok önemli bir yer. Sovyet turizminin yapıldığı yermiş arkadaşlar. Bu gördükleriniz hep sanatoryumlar. Bir sürü sanatoryum var burada, yani şifa merkezleri gibi düşünebilirsiniz. Ama bin dokuz yüz doksanda Sovyetler Birliği'nden ayrılınca Gürcistan, buralar terk edilmiş ve çok büyük tesisler. Gördüğünüz gibi günümüzde halleri bu şekilde. Şimdi bunların içine hafiften bakacağım. Çok fazla girmem. Şimdi zaten tek başımayım. Çökme tehlikesi vesaire her şey vardır burada. Bakın home yazmışlar, ev. Bir de şöyle bir şey olmuş arkadaşlar. Bu Abhazya'yı Rusya işgal ettiği zaman bin dokuz yüz doksanda Sovyetlerden ayrıldıktan sonra Ruslar Abhazya'yı alıyor. Ve içindeki bütün Gürcüleri sürüyorlar bu Gürcistan'ın içine. Yüz binlerce insan. Evsiz kalanlar hep bu sanatoryumlara gelip buralara evler kurmuşlar ve buralarda yaşamışlar uzun süre. Zamanın en güzel yerleri şu an bu şekilde. Elon no more. Ama iyice tribe sokacaksınız beni. İçeriden biri çıkarsa zaten gittim yani. Evet, buraları da Bu P U B G haritalarına <laughs> ya da Escape from Tarkov haritalarına benzetebilirsiniz. Zamanın güzel otelleriymiş burası ve şifa merkezleri, sanatoryumlar. Şuralara bir düşseniz gittiniz zaten. Burası önceden sanatoryum Savane Otel'miş. Help yazmışlar. Aşağıya da inerim zaten şu an. Sanatoryumların olduğu yerde kaplıcalar, sıcak sular, spa merkezleri, her türlü yerler varmış zamanında. Günümüzde de bazılarını, yani bu eskiden terk edilmiş yerleri bazı şirketler satın alıp tekrar restore etmişler. Çalışanları da var yani, hepsi terk edilmiş değil ama terk edilmiş cidden bir sürü var. Şimdi göstermeye çalışacağım yani çoğunu. Evet, burası da yine bir sanatoryum. Bu arada arkadaşlar Stalin Gürcistanlı, Gori şehrinden. Onun için buraya Stalin de zamanında çok gelmiş yaşarken. Yalnız çok trip mekan ya. Ürpertici yani. O kadar tarih yaşanmış burada. İnsanlar şifa bulmaya gelmiş. Şu anki haline bakın ya. Hah, bir köpek eksikti zaten. Gel. İyi bari korkutmadın da. Gel. Gel bakayım yanımda gelsen. Gel sen görürsün görünmeyenleri. Gel göster bakayım yolu, hadi gel. Hı. Sen önden git hadi. Yürü. Evet arkadaşlar, bunlar hep işte şifa odaları, bakın gördüğünüz gibi. Buralara su dolduruyorlardı kaplıca gibi. Hepsi aynı. Küçük küçük odalar. Bakın nasıl hava. Küvetler. İnanılmaz ürpertici bir yer arkadaşlar. Bakın buranın altından su akıyor. Oo bak harbiden şey kaplıca suyu bu yani, sıcak şey hava geliyor. Kaplıca mı burası? Bakın şuna bakın. Bir sürü çivili bir de yani bunlar. Ayağınıza batabilir. Burası acayip tehlikeli ya her türlü. Çok dikkatli gezmeye çalışıyorum. Umarım sıkıntı olmadan çıkarız. Sarmaşıklara bakın. Buraların girişinde de giriş yasak. Ölüm tehlikesi yazıyor yani. Bakın buranın da tam ortasında böyle kocaman bir park var. Ha, köpke artık bütün gün benim yanımda. Gel götür beni hadi, nereye götüreceğim? Cidden yani şifa bulunacak bir yer arkadaşlar. Evet, buralarda günümüzde düzeltilmiş yerler. Mesela Park Otel diye gördüğünüz gibi. Eskiden işte bir otuz kırk sene önce burası komple böyleymiş, öyle düşünün. Binalar da yani Sovyet'im diye bağırıyor. Bakın hemen sola sağa bakıyorsunuz. Burası çok güzel. Sol tarafa bakıyorsunuz, terk edilmiş bir yer. Hep böyle yani burası sağlı sollu. Bu şekilde etrafı kapatılanlar satılmış arkadaşlar. Tekrar restorasyon yapılıp açılacakmış. Yani bunlar da duvardan atlayıp gizlice, gizlice girebilirsiniz de gerek yok. O kadar çok var ki yani. Bunlar artık köy evleri.
Yine karşısında görüyorsunuz. Bu otellerin, sanatoryumların etrafındaki bu köy, bu evler Abhazya'dan sürülen Gürcülerin yaşadığı yermiş. Hepsi buraya yerleşmişler zamanında. Evet arkadaşlar, bu işte Cuguli. Cuguli yazıyor burada. Bak bak, kapıyı da açmış, bağırıyor bir de. Gir içeri. Şşt, gir içeri. Gir içeri gir. Bütün evlerin önüne böyle res koymuşlar. Harita bu. Gürcistan haritası ama bakın burası işte işgal altında dedikleri Abhazya bölgesi burası. Aslında buraya giremiyorlar. Bir de Güney Osetya bölgesi var şurası. Burası tabi on on beş sene önce işgal edilmiş. Rusya tarafından hem burası hem burası işgal edilmiş. Evet, doğalgazları da Sokar'dan geliyor arkadaşlar. Azerbaycan'dan. Köyün içinde geziyoruz. Bu taraf güzelmiş. Burada yaşam var. Mesela Suriye'ye gittiğimde de görmüştüm. Suriye'deki haritalarda Hatay hala onların içinde görünüyor. Yani onlar da Hatay'ı işgal edilmiş toprak olarak görüyorlar. Bir yandan da ne güzel köy yaşamı devam ediyor burada. Harita burayı gösteriyordu ama buradan bence geçiş yok yani. Burası da sanatoryum Tiflis olarak geçiyor. Yine terk edilmiş bir bina. İçine bir ucundan bakalım. Evet, bakın ne kadar güzel bir bahçesi varmış. Palmiye ağaçları halen duruyor. Evet, kimse var mı? Aa, yukarıda birisi var. Yukarıda biri fotoğraf çekiyor. Aşağıdan bir göründüm, adam korktu. Burada da galiba bir güvenlik müvenlik var ki burayı bekliyor. Aman doğru ya, aklım çıkardım. Evet, kapının girişi böyleymiş arkadaşlar. Asansörü varmış. Hmm. Yerler hep tahta. Vallahi bir inşaat sürüyor ama burada yani bunu nasıl toparlayacaklar hiç fikrim yok. Evet, dışını bu şekilde yapıyorlar arkadaşlar. Evet, sanatoryum burası. Burada da bir kilise var. Açıksa içine bakalım bunda. Evet, kadınlar bakın böyle başörtüyle giriyorlar. Onun için koymuşlar buraya, bakalım açık mı? Kapalı. O zaman devam ediyoruz arkadaşlar. Kilisemiz dışarıdan böyle. Yeni yapılmış zaten belli. Biliyorsunuz Sovyet döneminde bu dinleri de yasaklıyorlar. Kiliseleri yıkıyorlar. Enteresan bir şekilde <laughs> sadece böyle güzel görüntülü olanları saklıyorlar. Hepsini de yıkmamışlar yani. Bir tane daha sanatoryuma geldik. Ağaçlar sanki aynen duruyor. Burada da bence içinde yaşayan insanlar var. Şuralar falan hep kapatılmış. İşte dediğim gibi bu Abhazya sürgününde yüz binlerce insan buraya sürüldüğü zaman Gürcistan içine insanları buralara yerleştirmişler.
Yine bir ucundan bakalım. Evet, yani bakımsızlıktan berbat durumda. Babamla birlikteydik bin dokuz yüz seksen beş yirmi Aralık. bin dokuz yüz seksen altıda annemle birlikte sanatoryumdaydım. Sonra her şey farklıydı. Şimdi sanatoryumun çalışmadığını görüyorum diyor. Yani eskiden gelen insanlar yazmışlar buraya. Evet, şimdi de sanatoryum Metalurjist'e geldik. Bu arada böyle yirmi otuz yıllık bir oyun var sanatoryum diye. Zamanında çok korkunç gelirdi bana ama yine oynardık onu. O aklıma geldi ya, inanılmaz. Ortam, belki görüntüsünü bulursam koyarım ekrana. Ortam çok benzer ya. Here. Come come diyor teyze. Bakın burada yaşayan insanlar var. Allah Allah, hadi bakalım gidiyoruz. Come come derseniz ben gelirim arkadaşlar, işte böyle. Oo, hello.
Germanya, Polşa, İtalya.
Türkiye.
Aa, Türkiye.
<laughs> İstanbul.
Merhaba.
Merhaba. Matluva. Teyze burada yaşıyor herhalde ya.
Kuhnya.
Hmm. Hello.
Bye bye.
Ana, bakın bildiğin otel odalarında yaşıyorlar şu an ya. Çok ilginç. İşte bu insanlar hep zamanında gelmişler, kalmışlar burada. Of, tarih, tarih durmuş gibi sanki. Hmm.
Bye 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 ya.
<laughs> Abhazya.
Abkhazia.
Hmm.
Hı, sen.
Abhazya'dan geldim diyor teyze. Gor-, Gorot
Gagra.
Gagra. Abhazya?
Abkhazia Gagra.
Abhazya Gagra.
Suhumi Gagra.
Okey. Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim, iyiyim.
Udeva karşı.
Siz, siz neredesiniz?
Ee, İtalya.
İtalya'da. Oo.
İzmir, İzmir çalışıyordu. Ee, sen,
beş sene, beş.
yedi sene.
yedi sene. Oo. Ben İstanbul'dayım. İstanbul, Türkiye'deyim. Burada ziyarete geldim. Hanımefendi sizin neyiniz oluyor? Akraba mı? Anne.
Çalışıyor, çalışıyor.
Ee,
Benim annesi mi? Oui.
anne mi? Mama.
Si, mama, mama.
Mama. Oo. Siz Abaz, Abazya'dan mı geldiniz buraya?
Abhazya'da aldınız da e, savaş, savaş, savaşta gidiyoruz, savaş.
Evet. Ka- kaç kaç yılında geldiniz buraya? Kaç yılı? seksen.
Siz, unuttum Türkiye.
Tamam, Rus Rusça söyle. otuz sene, ha, otuz sene oldu. Tamam.
Otuz sene,
Türkçen Türkçen iyi ama ya. Baya unut Tü- Türkçen çok iyi. Türkçen çok iyi.
Şey, şey, çok, çok, çok Türkiye'de, İzmir'de.
Ha.
Seviyorum.
Anneniz burada mı yaşıyor? Burası evi mi?
Evet, evet.
Kaç? otuz, otuz yıldır burada mı yani?
Evet, evet, otur.
Burada başka kim var?
Abhazya'da e, savaş, savaş.
Evet. Savaştan geldiniz buraya.
Все, все.
Ha.
Потом идет.
Tamam.
Давай.
Davay. <laughs> Matluba, matluba. Kızı ile telefon görüşmesi yaptık. Türkçe biliyor. yedi sene. <laughs> Kankam Türkiye'de. yedi sene yaşamış Türkiye'de, Türkçe öğrenmiş. Şu an İtalya'daymış. Annesi ise burada. Abhazya Savaşı'ndan kaçıp buraya gelmişler. Hala da burada kalmış teyze, yazık. Ama bakın teyze sarayda yaşıyor aslında. Çok ilginç ya gerçekten. Kam kam Türkiye diye gezdiriyor teyzem beni. Verdiğim en iyi beş lira olabilir yani.
Судья, потом фото.
İnanılmaz ya. Bakın teyzede her yerin anahtarı var. Oo.
Бар, кафе, ресторан, кухня.
Bar, kafe, restoran.
Кухня.
Ha. Eskiden bar kafeymiş burası ama günümüzde tabii ki hiçbir şey kalmamış. Bakın işte burası restoranmış arkadaşlar. Buralar mutfak, bar. Aynen. Günümüze kalanlar bunlar sadece. Mutfaktan geçiyoruz. Karşısı tuvalet. İnanılmaz gerçekten ya. Evet, o dönemden kalma koltuklar. Buraya da kemik koymuşlar. Burası da mutfağın asansörü arkadaşlar. Demek ki yukarı yemek gidiyormuş buradan. Bakın burada bir vodka var ama bu çok eski değildir gibime geliyor ama kibrit var. bin sekiz yüz yirmiden yanıyor mu acaba? Gitmiş. Annesi bu arada çok uzun konuşunca kız da hemen telefonu <laughs> elinden aldı. Aa, ağaca bakın ya. Ne kadar enteresan. Yani kızı Türkçe konuşuyor. Çok ilginç. Şuradaki odalarda yaşayan insanlar var. Evet, Matluba. Evet, yine girdik arkadaşlar. Hmm, kütüphaneymiş burası.
But my name is is Таня.
Ha. Tanya, Bilge.
Bilge.
Yes.
Потом вот так закроешь. Хорошо, Bilge?
Хорошо. Okay.
Фойе, мрамор, кинотеатр, театр.
Tiyatro. Oo, tiyatroymuş bakın.
Bilge. Администрация, Bilge.
Aa. Yes.
Администрация, доктор, доктор, медсестра, бухгалтерия, душ, туалет, спорт, склад. Фото, фото, я там.
Hmm. Okey. Evet arkadaşlar, piyanodan geriye kalanlar ve sahne. otuz kırk sene önce burayı düşünün. Herkes mutlu mesut şifa bulmaya gelirken on üçüncü koltukta manidar mı olmuş? Evet, koltuğa oturdum arkadaşlar. kırk sene önce bir gösteri izliyorum burada. <sighs> İnanılmaz bir tarih ya. Evet, yataktan kalanlar koltukları buraya getirmişler. Manzarada oturuyorlar demek ki. Evet, teyze kapıda bekliyor. Okay. Matluba. Here.
Медеа.
Medya. Okay.
Bilge.
Yes, Tanya.
<laughs> Bilge, Medea, very good.
<laughs> Nice to meet you.
Туда и потом вниз.
Okay, okay.
Туда, туда.
Teyze beni göndermiş ya. Medya medya dedi. Medya dediği başka yermiş. Evet, inanılmaz bir gezi oldu arkadaşlar. Abhazya'dan buraya sürgün edilen savaş zamanı insanları gördük. Hala burada yaşıyorlar maalesef. Hangi taraf haklı ona karışmayacağım ama Rusya, Abhazya ve Gürcüler var olayın içinde. Şimdi bu kadınlar niye orada yaşıyor hala diyebilirsiniz. Arkadaşlar savaştan kaçmışlar. Büyük bir travma. Kim bilir nesi kimi öldü. Yakın arkadaşı mı, kocası mı, annesi mi, babası mı? Nasıl sürüldü, nasıl kaçtı vesaire bir sürü olay var. Hala burada bu şekilde yaşıyorlar yani. Anlamamız çok güç. Burası da Sanatoryum Medea diye geçiyor. Yine güzel bir yapı. Evet, burası da böyle arkadaşlar, çok güzelmiş ama zamanında. Saray gibi sanatoryum. Evet, kapıyla girmek böyle olsa gerek. Tabii ki her yeri tehlikeli arkadaşlar. Şöyle yürürken şuradan bö diye biri bir çıksa herhalde altımıza sıçarız yani. Bakın burada çatı çökmüş. Ama gerçekten burası en güzellerinden biriymiş ya. Medea ismi. Buradaki kaplıcalar tabii her zaman biliniyordu ama bu Sovyetler turizmi olarak kullanılması bin dokuz yüz yirmilerden itibaren başlıyormuş. Aman korktum be. Bakın burada da yaşayan insanlar var yani. Burada mı yaşıyorsun sen? Kapılardan falan ses geliyor ya.
Evet, odanızın balkonu böyle açtı arkadaşlar. Manzaranız böyle. Şöyle bakarsanız. İşte şuralarda insanlar yaşıyor demek ki hala. Gidelim gel. Evet, şuralarda insanlar yaşıyor. Kapatmışlar şeyi. Camları kapamışlar. Yazık bu insanlara ya. Evet, buradaki odanın da duvar kağıtları falan bayağı duruyor. Avize var. Dolap var. Çekmece var. Bunlar hep o dönemden kalmadır yani. Burada bir Putin'e gönderme var. Altındaki küfür. Evet, şimdi buradan yukarı çıkıyoruz. Burada insanlar var birkaç tane. Evet, terasına çıktım arkadaşlar. Bakın teyze bile gelmiş buraya. Bazılarına girmek çok kolay yani. Burayı gezdiren böyle turlar var. Ben kendim ikileri verdim geldim. Evet, sanatoryumun önünde de böyle güzel bir heykeller var. Havuz var. Bu heykeller iyi günümüze kadar kalmış yani. Evet, şöyle ekmek simit gibi bir şey almıştım. Köpeğe vereceğim bunu yani, yazık. Zaten ekmek yiyorsa ne kadar aç olduğunu düşünün yani hayvan. Evet arkadaşlar, sanatoryum gezilerini yavaştan bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz.